Hizb-i Şükr Bismillahirrahmanirrahim Kendini bize Esma-i Hüsna'sı ile bildiren ve sıfat-ı subhaniyesi ile zihin, mantık ve muhakemelerimize bir çerçeve vaz eden bütün esmanın müsemmai akdesi ve bütün efsafı ı kemaliyenin mefsuf-ı münezzehi uluhiyet tahtının biricik maliki ve rububiyet arşının sahibi bir misali olan Allah'ım Hamdü sena, şükrü minnet, methü tebcil yalnız senin hakkın ve yalnız sana mahsustur. Allah'ım senden başka ilah yoktur ve hamd yalnız sana mahsustur. Allah'ım senden başka malik yoktur ve hamd yalnız sana mahsustur. Allah'ım senden başka ehad yoktur ve hamd yalnız sana mahsustur. Allah'ım senden başka seyit yoktur ve hamd yalnız sana mahsustur. Allah'ım senden başka halik yoktur ve hamd yalnız sana mahsustur. Allah'ım senden başka razık yoktur ve hamd yalnız sana mahsustur. Allah'ım senden başka sultan yoktur ve hamd yalnız sana mahsustur. Allah'ım senden başka cebbar yoktur ve hamd yalnız sana mahsustur. Allah'ım senden başka kadir yoktur ve hamd yalnız sana mahsustur. Allah'ım senden başka basir yoktur ve hamd yalnız sana mahsustur. Allah'ım senden başka semi yoktur ve hamd yalnız sana mahsustur. Allah'ım sen semavatın yegane hakimisin ve hamd yalnız sana mahsustur. Allah'ım Rahman ve Rahim sensin ve hamd yalnız sana mahsustur. Allah'ım halikiyet mertebelerinin en güzel en münteha mertebesindeki Halik Zülcelal sensin ve hamd yalnız sana mahsustur. Allah'ım en güzel şekilde yardım eden sensin ve hamd yalnız sana mahsustur. Allah'ım kullarını en güzel şekilde bağışlayan sensin ve hamd yalnız sana mahsustur. Allah'ım fani olan herkes gittikten sonra baki kalan yegane varis sensin ve hamd yalnız sana mahsustur. Allah'ım en güzel, en iyi şekilde hüküm veren sensin ve hamd yalnız sana mahsustur. Allah'ım kalpleri ve gözleri evirip çeviren, halden hale değiştiren sensin ve hamd yalnız sana mahsustur. Allah'ım kafi ve hadi sensin ve hamd yalnız sana mahsustur. Allah'ım her şeyi baştan inşa eden ve ilk yaratan münşi ve münşi ve mübdi sensin ve hamd yalnız sana mahsustur. Allah'ım geceyi gündüze katıp günü uzatan, gündüzü de geceye katıp geceyi uzatan, Sensin ve hamd yalnız sana mahsustur. Allah'ım kullarına şah damarından daha yakın olan ve onların dileklerine icabet eden, karip ve mucip yalnız sensin ve hamd yalnız sana mahsustur. Allah'ım kullarını her an gören ve hesaba çeken sensin ve hamd yalnız sana mahsustur. Allah'ım tevvab ve vehhab sensin ve hamd yalnız sana mahsustur. Allah'ım yegane Rab sensin ve hamd yalnız sana mahsustur. Allah'ım bütün sebeplerin verasındaki müsebbibül esbab sadece sensin ve hamd yalnız sana mahsustur. Allah'ım seyyidü saadat sa'da, sadece sensin ve hamd yalnız sana mahsustur. Allah'ım dereceleri yükselten refi derecat sensin ve hamd yalnız sana mahsustur. Allah'ım gökleri yaratan Faturus semavat sensin ve hamd yalnız sana mahsustur. Allah'ım ölümden sonra dirilten ve diriliş elleri gönderen Ba'is, sen dilediğine dilediğini temlik eden gerçek sahip ve varis de sen ve yine sensin. Hamdü sana, yalnız senin hakkın ve sana mahsustur. Allah'ım yardıma muhtaç kullarının imdadına rahmetiyle yetişen Muhis sensin ve hamd yalnız senin hakkındır. Allah'ım Haliku Cebbar sensin ve hamd yalnız sana mahsustur. Allah'ım her şeyi iradesine boyun eğdiren Kahir-u Kahhar sensin ve hamd yalnız sana aittir. Allah'ım ikincisi olmayan tek Ehad sensin ve hamd yalnız sana mahsustur. Allah'ım hiçbir şeye muhtaç olmayan fakat her şeyin kendisine muhtaç olduğu Samet sensin ve hamd yalnız sana aittir. Allah'ım Mutlak fazla şeref sahibi Mecid sensin ve hamd yalnız sana yapılır. Allah'ım kullarını irşad eden ve onlara rehberler gönderen murşid-i hakiki sadece sensin ve hamd yalnız ve yalnız sana mahsustur. Allah'ım dilediği kullarını muhabbete mazhar kılan Vedud sensin ve hamd yalnız sana mahsustur. Allah'ım kullarının biricik senet ve dayanağı onlara nimetler gönderen yegane imsensin ve hamd yalnız sana mahsustur. Allah'ım zahir ve batın sensin ve hamd yalnız sana mahsustur. Allah'ım alimü hakim sensin ve hamd yalnız sana mahsustur. Allah'ım gafuru şekür sensin ve hamd yalnız sana mahsustur. Allah'ım herkesin hamdü senasının biricik merciği, hamidü mecid sensin ve hamd yalnız sana mahsustur. Allah'ım Durumuna göre herkese iyilikte bulunan, donanım, konum ve liyakete göre bol bol merhamet eden ber rahim sensin ve Hamd yalnız sana mahsustur. Allah'ım kerim Halim sensin ve Hamd yalnız sana mahsustur. Allah'ım varlığına bir başlangıç ve son olmayan kadim ve baki sensin ve Hamd yalnız sana mahsustur. Allah'ım eşi benzeri olmayan yegane galip ve aziz, Dilediğini aziz kılan ve şereflendiren muiz sensin ve hamd yalnız sana mahsustur. Allah'ım azamet ve izzet tahtının biricik sahibi sensin ve hamd yalnız sana mahsustur. Allah'ım her şey hükmü altında olan ve bütün noksanlarda müberra bulunan meyik kuddüs sensin ve hamd yalnız yalnız sana mahsustur. Allah'ım genişletilecekleri genişleten, ruhlara inşirah veren, her şeyi bereketlendiren basid-i sensin ve hamd yalnız sana mahsustur. Allah'ım kullarını kölelik zincirlerinden kurtaran kullarını kölelik zincirlerinden kurtaran muti sensin ve hamd yalnız sana mahsustur. Allah'ım yükseklerde bulutlar meydana getiren münşi sahab sensin ve hamd yalnız sana mahsustur. Allah'ım sonsuz şefkat ve nimet sahibi Hannenü Mennan sensin ve hamd yalnız sana mahsustur. Allah'ım semade ve arzda bulunan bütün varlıkları meyhiveleriyle kuşatan ve verdiği nimetlerden dolayı onları hesaba çeken Deyyan yalnız sensin ve hamd yalnız sana mahsustur. Allah'ım nimet ve ihsan sahibi sensin ve hamd yalnız sana mahsustur. Allah'ım Şan yüce olan ve eşi benzeri olmayan şeyler yaratan Refi ve bedi sensin ve hamd yalnız sana mahsustur. Allah'ım dilediğini yücelten ve dilediğine faydalı şeyler veren Rafi ve nafi sensin ve hamd yalnız sana aittir. Allah'ım malikül mülk sensin ve hamd yalnız sana mahsustur. Allah'ım allamül guyub sensin ve hamd yalnız sana mahsustur. Allah'ım mabudu bil hak ve maksudu bil istihkak yüceler yücesi Allah sensin. Allah'tır gerçek ilah. Ondan başka yoktur ilah. Görünmeyen ve görünen her şeyi bilir. O Rahmandır, Rahim'dir. Allah'tır gerçek ilah. Ondan başka yoktur ilah. O Melik'tir, Kuddus'tur, Selam'dır, Mü'mindir, Müheymin'dir. Azizdir, Cabbardır, Mütekebbirdir. Allah müşriklerin iddialarından münezzeh ve müce, yücedir. Allah o gerçek ilahtır ki Haliktir, baridir, musavvirdir, hasılı, en güzel isimler ve vasıflar onundur. Göklerde ve yerde ne varsa hepsi onu tesbih ve tenzih eder. O azizdir, hakimdir. Bir kere azmettin mi yalnız Allah'a tevekkül et. Bir kere azmettin mi yalnız Allah'a tevekkül et. Allah muhakkak ki kendisine dayanıp güvenenleri sever. Buna rağmen aldırmaz yüz çevirirlerse ey Resulüm de ki, Allah bana yeter. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Ondan başka ilah yoktur. Ben yalnız ona dayanırım. Çünkü o büyük arşın muazzam hükümdarlığın sahibidir. Allah'a dayanıp güvenene Allah kafidir. Allah buyruğunu elbette yerine getirir. Gerçekten Allah her şey için bir ölçü, her iş için bir vade belirlemiştir. Allah Celle Celaluhu dilediği gibi takdir eder, ve gerçek havl ve kuvvet o ululuk ve azamet tahtının yegane sultanına aittir. Salatü selam Efendiler Efendisi Hazreti Muhammed'e, aline ve ashabına olsun. Amin.